Selamlar herkese. Ben Yeşim TURANLI, piartworks'ün kurucusuyum. Kurulduğumuz günden bugüne geçen yirmi iki senede dünya çok değişti. Ee, krizler yaşandı, devletler değişti, sistemler değişti. Ama değişen hiçbir şey, e, bizi bugüne hazırlamadı. En azından beni hazırlamadı. O yüzden bugün büyük sözler söylemek istemiyorum, dev tavsiyeler vermek istemiyorum. Ama sizinle kendi serüvenimi paylaşmak istiyorum. yirmi iki sene önce Ortaköy'de kurulan bu galerinin bir amacı vardı. Hmm, sanatçı ile izleyiciyi bir araya getirmek. Bir araya getirirken samimi olmak, kendi ekosistemimizi yaratmak ve bu sistemi yaşatmak. O yüzden her zaman uzun soluklu ilişkiler bizim için önemliydi. Büyük riskler almadık, alamadık. Ee, hiçbir zaman kimseden aldığımız bir borç olmadı. Her zaman ayağımızı yorganımıza göre uzatmaya çalıştık. Bunun bazen dezavantajı oldu. Çeşitli fırsatları kaçırdık. Ama, e, kriz dönemlerinde, e, başka galerici arkadaşlarımıza, e, göre biraz daha ra-, rahat geçirdik bu dönemleri. Herhalde benim, e, galeri üzerinden aldığım en büyük risk, e, piartworks Londra'yı açma kararıydı. Bilmediğim, tanımadığım bir ortamdı ve her şeye yeni baştan başlayacağımı bilerek içine girdim. Kendim de galeriyle beraber Londra'ya taşındım. E, sürdürülebilirliğinin olup olmadığını bilmiyordum ama bunun için tüm gücümle çalışmaya hazırdım. Şöyle ki, iki bin on üç ile iki bin yirmi arasında herhangi bir seneyi aldığımızda, iki bin on dört diyelim, iki bin on altı diyelim, iki bin on yedi diyelim, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, herhangi bir senenin ilk dört ayı, e, çok hızlı ritimde devam eden bir hayatım olduğunu görüyorum. Şöyle ki, bu herhangi bir dört ayda ben bir Amerika fuarı yaptım her sene. Büyük bütçeli bir global fuar. Aynı dört ay içerisinde Hong Kong'da bir global başka bir fuarım oldu. Gene büyük bütçeli bir fuar. Onun dışında her sene açılan yeni fuarlar var. Ee, yeni izleyiciyle sanatçılarımızı buluşturmak istiyorum. Ve o yüzden izleyici olarak bu fuarlara gidip katılıp katılmama kararını değerlendirmem gerekti. Bunlar fuarlar. Bu sırada piartworks Londra'da bu dört ayda üç tane sergi açıldı. Ee, aynı şekilde bu dört ay içerisinde piartworks İstanbul'da üç sergi açıldı. Bu üç serginin ve diğer üç serginin açılış kokteylleri, sanatçı konuşmaları, koleksiyoner yemekleri Ve bütün bunların üzerine, bütün bu yapılanların da hala daha yetmediği hissiyatı. Ee, bu da sergiler. piartworks yaklaşık yirmi beş sanatçı temsil ediyor. Bu sanatçılar arasından on beşi e, global olarak aktif ve herhangi bir ay içerisinde bu sanatçılar içinden minimum üç dördünün farklı ülkelerde, farklı kıtalarda biennaller olsun, büyük sergiler olsun, kurumlar olsun, mutlaka grup sergisi olsun, solo sergi olsun, etkinlik olsun, festival olsun, performans mutlaka e, etkinlikleri var. Ve ben tabii ki bu etkinliklerde de sanatçılarımla olmak istedim. Aynı zamanda galerici arkadaşlarımın programlarını görmek istedim. Müzelerdeki sergileri kaçırmamak istedim ve bienalleri görmek istedim. Yani kısacası herhangi bir e, seneyi aldığımızda ilk dört ayını ben uçağı otobüs veya dolmuş gibi kullanarak haftada minimum ortalama iki seyahatim oldu. Bu seyahatlerden bir tanesi kıtalar arası. Ve benimle birlikte sanıyorum diğer arkadaşlar da e, katılacaklar bu görüşüme. Bütün sistem içerisinde aslında bir taraftan sistemin artık bu kadar hızlı bir ritmi kaldırmadığının farkındaydık. Hiçbir şeyi hakkıyla yapamadığımızın farkındaydık. Fakat bu ritim içerisinde bir şeyden öbür, öbür etkinliğe geçme süremiz, devam etme süremiz o kadar hızlıydı ki bütün e, sanat camiası için konuşuyorum şu noktada. Durup sistemi değiştirme şansımız yoktu. Bunu, bunu yapabilecek ne gücümüz vardı, ne e, imkanımız vardı. Derken galerilerimiz korona ile beraber kapandı. Ve ilk tepkimiz gene aynı hızda koleksiyonerlerimizle, izleyicimizle, sanatçımızla e, aynı iletişim hızında kalmak oldu. O yüzden çevrim içi aletlere yöneldik. Ki ben bunun çok pozitif bir şey olduğunu düşünüyorum. Bundan sonraki e, zamanlarda da bu o, kazanımlar, çevrim içi kazanımlar her zaman e, galericilik hayatımın bir parçası olacağını düşünüyorum. Ama benim için son birkaç günden beri düşündüğüm başka bir e, başka bir nokta var. Kendime şu soruyu soruyorum. Bu ev hapsi döneminde öğrendiğim bir şey oldu mu? Ve e, cevabımın beni çok temel, çok temel sorulara yönelttiğini gördüm. Kimim? Nereye gitmek istiyorum? Buraya niye gitmek istiyorum? Çünkü e, geri dönüşümüz bir parmak çıtlatması kadar kolay değil. Hızlı da değil, kolay da değil. Son birkaç gündür e, açılma kararı alan, alınan müzelerin yeni e, Yeni aldıkları kararları okuyorum. Müzeleri nasıl açacaklarını, biletlemeden, içeriye girişten, içerideki sirkülasyondan dışarıya çıkana kadar her noktada sistemin değişmesi gerekiyor. Ve bu, bu bir özveri ve bir kararlılık gerektiriyor. Çünkü, çünkü eğer devam edeceksek ekosistemimizi yaşatmamız gerekiyor. Ekosistemimizi yaşatmamız gerekiyor. Çok büyük bir, çok önemli. Ekosistemimiz derken koleksiyonerimizin alıma devam etmesi gerekiyor. Galerilerimizin izleyiciyle sanatı fiziksel deneyimle, deneyimleme şansını devam ettirtmesi gerekiyor. Ee, müzelerimiz, bienallerimiz aynen o şekilde. Fakat onun dışında bir de bizler kadar göz önünde olmayan başka elemanlar da var. Ki şu anda o elemanların geliri, geliri sıfır ve endişe duymamak imkansız. Nakliyecilerimiz, çerçevecilerimiz, baskıcılarımız ve ekosistemde devam için hepimizin hayatta var olabilmesi gerekiyor. Bunun için de e, işbirliği gerekiyor. Birbirimize karşı samimi olmak gerekiyor. E, nazik olmak gerekiyor. Birbirimizi dinlememiz gerekiyor. Toplumumuzla daha çok bağ kurmamız gerekiyor. Toplumun, toplumun ruhuna dokunacak sergiler planlamamız gerektiğini düşünüyorum. Ve eğer bu soruları kendimize sorabilirsek bu pandemiden bir kazanımla çıkacağımıza inanıyorum. Teşekkürler.